Çarpıcı bir bilgiyle paylaşmak, başlamak istiyorum. Ülkemizdeki tutuklu ve hükümlülerin suç kategorisine göre sayıları on Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibariyle hırsızlık suçundan hükümlü sayısı seksen bin iki yüz altı, tutuklu sayısı ise iki bin iki yüz ellidir. Hırsızlık suçundan dolayı hükümlü sayısının oldukça fazlalığına nazaran tutuklu sayısı azdır. Kasten yaralama suçundan hükümlü sayısı kırk yedi bin yedi yüz yirmi yedi, tutuklu sayısı ise iki bin sekiz yüz altıdır. Kasten öldürme suçundan hükümlü sayısı yirmi sekiz bin dokuz yüz kırk bir, tutuklu sayısı ise altı bin beş yüz kırk yedidir. Dolandırıcılık suçundan hükümlü sayısı on sekiz bin, tutuklu sayısı ise iki bin altmış. Çocuğa cinsel istismar suçundan hükümlü sayısı on iki bin, tutuklu sayısı ise bin yedi yüz altmış dört. FETÖ on bin altı yüz sekiz hükümlü, iki bin dokuz yüz yetmiş beş tutuklu, toplam on üç bin beş yüz kişi. P K K terör örgütü dört bin üç yüz seksen iki hükümlü, bin dört yüz kırk dört tutuklu, toplam beş bin yedi yüz yetmiş altı kişi. Dinle ilişkilendirilmiş sair terör örgütleri dört yüz kırk beş hükümlü, altı yüz altmış üç tutuklu, toplam bin yüz sekiz kişi. Buraya dikkat buyurun lütfen sayın milletvekilleri. Uyuşturucu madde suçlarından ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlü sayısı yüz altı bin kişi. Tutuklu sayısı ise on dokuz bin dört yüz seksen üç. Bu sayılar bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Ülkemizin hızla uyuşturulduğunu anlatıyor. Okullarda uyuşturucu kullanımı on ile on iki yaş sınırına dayanmış vaziyette. Şu kadar operasyon yaptık, yok bu kadar torbacı yakaladık. Bataklık büyüdükçe büyüyor ama muhteremler sinek avlamakla meşguller. Eskiden Amerikan ve Batı gençliği uyuşturucu bataklığına debeleniyor derdik. Şimdi bizim çocuklarımız maalesef bu illetin pençesindeler. Bakanın biri bunların ayaklarını kırın diye talimatlar veriyordu. Birkaç sene önce de Türkiye tarihinin en büyük uyuşturucu çetesini yakaladık. Şu kadar ton eroin, kokain falan yakaladık diyordu. Hani nerede bu adamlar? Tek bir tanesi bile cezaevinde değil artık. Türkiye yüz doksan üç ülke arasında on ikinci sırada uyuşturucu kullanımında ve uluslararası örgütlü suçlara karşı küresel girişim raporuna göre de burada mafya, suç örgütleri, devlet görevlileri, yabancı suç aktörleri kategorilerinde karnesini çıkarmış. Devlet görevlilerinin suç örgütleriyle ilişkilerinde Afganistan, Suriye, İran, Kongo, Venezuela, Mozambik, Güney Sudan, Libya, Rusya, Azerbaycan gibi ülkelerle aynı kategorideyiz. Ülkemiz uyuşturucu madde konusunda son zamanlarda hızla pazar ülke olmaktan pazar ülke haline geliyor. Yani bir transit ülkeydi geçmişten, şimdi ise pazar ülkesi haline dönüştürülmeye başlandı. Türkiye sigara şeklinde yakın zamanda elektronik sigara şeklinde tüketilen sentetik esrar hala en çok yakalanan uyuşturucu. Ucuz ve kolay ulaşılabilir olduğu için. Bununla birlikte Türkiye'nin sentetik esrar yakalama sayıları iki bin bir yılına kadar
Buyurun, buyurun.
Bir de yaklaşık iki nokta iki ton iken iki bin ikide ise yaklaşık bir ton oldu. Bunları bu şekilde dize getir, dile getirebilirim. Bakın milletvekilleri, Türkiye'de tam tamına beş yüz bin kişi uyuşturucu müptelasına yakalanmış vaziyette. Bu çocukları kurtarmamız lazım. Peki amatemler ve çamatemler yeterli mi? Yeterli değil burada. Bunlara ayrılan kaynaklar da oldukça düşük. Baronların sahip olduğu şirketlere kredi ya da vergi aflarla aktarılıyor bu paralar ve torbacı yakalamakla milletimiz avutuluyor. Baronlar nerede peki? Madem başarılısınız, çocuklarımız uyuşturucu ve çetelerin eline nasıl düşüyor? Tedavi değil, önleyici sağlık hizmetlerine niye ağırlık vermiyorsunuz? Hazine ve hasta garantili işler işinize geldiği için mi? Okulların önlerinde açıktan satılan uyuşturucular gökten zembille mi indiriliyor? Ve bakıyorsunuz, bu kadar uyuşturucu baronunu yakaladık, bu kadar çeteyi yakaladık. Kim getirdi bunları?